Arkadaşlar bu videomuzda çok mutluyum çünkü on beş abone olduk sonunda ya. Arkadaşlar on beş abone olmamıza özel bu videoda sizin yorumlarınızla, yorumlarınızla şarkı yapacağım. Kalitesiz olabilir, çok özür dilerim ama ben çok mutluyum arkadaşlar şu anda. Hadi biz ana videomuza geçelim. Celo bana kışkırtma yapma. Ugı Berk ben Ömer, bu nasıl ses? Benim Ülviş Celal babamın telefonundansa abone ol. Seni çok seviyorum Ülviş. Nita'nın sesi çok güzel olmuş kanka, çok güzel. Yalnız iyi hile Club'dan mı yükledin? Kanka turnuvadayım diye kabul etmedim. Bence haklıyım. Süpersin kanka, benim o canavar olan var diye kanka o yara bandı nerf gelmeden önceydi sağ kanka. Like like like. Kanka senin sesin mi beynin var olacaktı. Celal sen TikTok yok kullanıyor musun? Ben N S K. Masal ben Lord'un barışak mı? Evet masal gerçek. Kanka bilgilendirme videosundaki bir dislike'ı mı diyorsun? Kanka çok güzel bilgilendirici video, harika olmuş. Like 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 like. Mükemmel iki numarasın kanka, süper yorumlara harika iş iş iş. Arkadaşlar yorumlarınız bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Ben de yemek verdim. Montajıyla bayağı bir uğraşacağım sanırım. Arkadaşlar e, kötü olabilir. Daha kalitesini yapacağım ilerleyen zamanlarda. Bir otuz abone olmamızın şerefine de yapacağım. Keep bye. Hepinizi seviyorum.